Yine 2026 yılına odaklandım. 2026 yılındaki yine Nisan ayında açıklamış olduğum rakam geçerliliğini koruyor. 2026 yılının ilk yarısında 4250 dolar seviyesiyle alakalı öngörüm yine devam ediyor. Yine gram altın tarafında da 6350, devamında 6500 lira seviyesi 2026 yılında yine uzun vadede yatırımcısına kazandırmaya devam eden değerli bir emtia olmaya devam edeceğini söyleyebilirim. Her zaman dediğimiz gibi bütün yayınlarımızda söylediğim gibi yine altının fiyatına değil miktarına odaklanmak lazım. Altın uzun vadeli yatırımcısına kazandıran değerli bir emtiadır. Ancak zaman zaman agresif dalgalanmalar, zaman zaman sağlıksız yükselişler veya düşüşler de yatırımcılara zaman zaman satış, zaman zaman da alım fırsatı sunduğunu görüyoruz. Yine bu yıl içinde yılın ilk çeyreğinde agresif bir şekilde yükselmişti. Gram altın 4500, ons altın tarafında da özür dilerim, gram altın 4350, ons altın tarafında 3500 dolar seviyesini gördük. Yine o yayınlarımızda aylarca bekletebilir, çok suni ve agresif yükseldi uyarımız vardı. Tam 5 ay hem ons altın yatırımcısını bekletti. 5 ay içinde yani Eylül ayına kadar ons altın tekrar 3500 dolar seviyesini göremedi. Nisan ve Eylül aylarını kastediyorum. Yine sağlıksız yükselişler var. Evet, orta ve uzun vadeli yükselişler devam edecek. Ama son 2 haftalık performansa baktığımız zaman da herhangi bir haber akışının gelmemesine rağmen ciddi bir anlamda yaklaşık 300 dolar civarında agresif bir şekilde yükseliş gösterdi.
Bitlo senin derim bitlo.